Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Hüseyin Kurt, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine bir gezi videosuyla karşınızdayım ama bu sefer bayağı actionlı, adrenalinli, heyecanlı olacak arkadaşlar. Almanya'nın küçük bir köyüne geldik. Bu köyün özelliği, yani diğer köylerden farkı, İçinde canlı insan yaşamıyor arkadaşlar. Sadece bizim gibi ziyarete gelenler gelebiliyor. Diyeceksiniz nasıl canlı insan yaşamıyor? Onda sürpriz olsun arkadaşlar. Birazdan evlerin içini çektiğimde göreceksiniz. Burada evler haricinde arkadaşlar her türlü Luna Park, yani beşikler var. Onlara da buraya sadece kişi başı giriş 40 euro ödüyorsunuz. Büyükler 42 euro, çocuklar 38 euro arkadaşlar. Biz 6 kişi geldik. Ücretlerimizi ödedik. Hatta bizim çalıştığım yerden dolayı indirim kartım olduğu için ben ücret ödemedim. Ben bedavaya girdim yani. 6 kişiyle bir kişi ödemiyormuşuz. Ondan da ben yararlandım arkadaşlar. Burası bize aşağı yukarı arkadaşlar bir 70 kilometre falan bir saatlik yolumuz vardı. Geldik. Şimdi başlayalım arkadaşlar. İçerideki hem Luna Parklara bineceğiz hem içerideki evlerin içini göstereceğim sizlere. Nostalji bir güzel bir köy arkadaşlar burası. Haydi güzel bir turumuz başlasın arkadaşlar. Hemen çayınızı kahvenizi yapın. İyi seyirler. Köyün girişinde ilk bizi bu karşıladı arkadaşlar, bakın. Burada evler nostalji, evin içinde eskileri anlatan, nasıl diyeyim, heykeller falan var arkadaşlar, birazdan göreceksiniz. Buraya sadece giriş ödüyorsunuz arkadaşlar. İçindeki bütün her şeyi görüp ziyaret edebiliyorsunuz. Ondan sonra beşiklere binebiliyorsunuz arkadaşlar. Merak edenler için de buranın ismi Tripsdrill diye geçiyor. Bir nevi Luna Park ama aile Luna Park arkadaşlar. Burada daha büyük Luna Parklar da var. Hani onları da ziyaret ettim. Buraya da sanırsam bir 7-8. gelişim. Ama buranın özelliği ailecek gelip güzelce ziyaret edebiliyoruz. Ve inanın o büyüklerden bile daha çok seviyorum ben burayı. Hem tatmin edici, heyecanlı beşikleri var hem de bakın güzel manzaraları falan var içeride. Koyunlar var. Canlı insanlar yaşamıyor diye de bunu kastetmiştim arkadaşlar, bakın. Hoş geldiniz diyor amca.
Jetzt im Freien, als wenn ihr Toast macht.
Ve çok eskileri yani giyimi falan. İçeride hayvanlar var. Yani hayvanlar dediğim koyun, keçi tarzı. Onun haricinde bu tarz beşikler var. Şimdi hepsine bineceğiz. Her şeyi göreceğiz arkadaşlar. Elimden geldiği kadar da size videolarda göstermeye çalışacağım. Hemen bir karşısında da bu şekilde bir su değirmeni karşılıyor bizi. Şu evin nostaljiliğine bakar mısınız arkadaşlar? Bu kadar mı? Daha bunlar hiç arkadaşlar, biraz sonra göreceklerinizin yanında. Şimdi yavaştan yavaştan başlayalım. Bakın hemen önümüzde de değirmen var. Tabi onun içinde beşikler var arkadaşlar. Birazdan onu da göreceksiniz.
Gezeceğimiz alanın haritası arkadaşlar. En çok sevdiğim de bu. Birazdan canlı onu da göreceğiz arkadaşlar. Bu şekilde içinde beşikler var. Nerede neyin olduğunu da haritada bize bildirmişler. Hem güzel tatlı bir köy, hem içinde fazlasıyla tatmin edici beşikler var. Şimdi ilk başta sırayla başlayacağız. Vatandaş dişini çekiyor bayanı. Bakın arkadaşlar, böyle suyun içinde gemilere binip su sıkabiliyorsunuz. Bakın adam tırmanıyor ama gerçek insan değil arkadaşlar, o da robot. Yani burada ziyaretçi haricinde canlı insan yok arkadaşlar. Hep robotlar hareket ediyor. Bu video fazla uzun olmayacak arkadaşlar. Kendim de eğlenmek istiyorum. Güzel yerleri sizlere çekip paylaşmaya çalışacağım. Arkadaşlar, gölün üzerinde biraz sıramız var. Yani bir 10-15 dakika bekleme süresi var. Ondan sonra ilk açılışımızı bununla yapacağız. Bakın. Şimdi binerken size çekemeyeceğim için arkadaşlar, çünkü yasak, telefonu aşağıdakilerin üzerine düşürürüz diye. O yüzden şimdiden binmeden sizlere hangilerine bineceğimizi böyle önden göstereceğim. Arkadaşlar o kadar çok binilecek şey var ki kısım kısım arada yerler olduğu için görünmüyor diğer kısımlar. Oraları da birazdan göreceksiniz. İnanın burada yani bir günde hepsine binmeniz imkansız gibi bir şey. Şimdi sırayı beklerken bunu da sizlere göstermek istedim. Arkadaşlar şimdi sırada bu var.
Ja, komm, wir gehen zu den Ziegen, die sind so süß.
Şimdi buna bindik arkadaşlar. Tabi onda video çekemedim sizlere. Sadece Aysel'in yaşı tutmadığı için benim kızım o binemedi. Beşimiz bindik. Bayağı da büyük gidiyor.
Bekle orada.
Arkadaşlar sıra sıra gidiyoruz. Biz büyüklere bindik. Şimdi çocuklar bunu istediler. Buraya geldik. Burada birazdan çocukları da göstereceğim bakın. O baştan geliyor, bu şekilde dönüyor. Tekrar o başa gidiyor. Bunun büyüğü de var. Ona ailecek bineceğiz. Buna sadece çocuklar binsinler. Ben de video çekmek istedim. Şimdi de bizim Baby Wolf'lerde sıra arkadaşlar. Diğeri de boşaldığında Bari Paşa da ona binecek. Bizimkiler geliyor arkadaşlar. Son anda yetiştim.
Arkadaşlar az önce evlerin içinde canlı insan yaşamıyor derken bundan bahsetmiştim bakın. Eskileri ne şekilde buğday, un, üzümden şarap ya da pekmez yapılışlarını böyle heykellerle gösteriyorlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de kirli sepetine geldik. Bizi yıkayacaklar. Kirlenmişiz biraz. Şimdi buna bineceğiz. Sıra bekliyoruz arkadaşlar. Burada her yaş grubuna göre uygun beşikler var arkadaşlar. Biz de çocuklar oldukları için böyle ufaklardan başlıyoruz. Ara ara büyüklere de biniyoruz. O kadar çok şey var ki yani bir günde hepsine binmeniz imkansız gibi bir şey. Göreceksiniz zaten ilerleyen zamanlarda. Arkadaşlar buraya gelinir de kahve içilmez mi dedik. Hemen fincanı bulduk arkadaşlar. Fincanı taştan oyarlar aman. Bu çok dönüyor arkadaşlar, midemi bulandırıyor diye binmedim ben, çocuklar bindiler. Şimdi hemen arkamızda da çaydanlıklar var arkadaşlar. <laughs> Tabii bizim hepsine binmeye zamanımız, yani günümüz yetmediği için bazılarını es geçiyoruz ama sizlere göstermek istedim. Aradaki çocuklar için oyun yerleri de var böyle arkadaşlar, sulu. Dünya dönüyor sen ne dersen de, yıllar geçiyor fark etmesen de. Bu yüzden arkadaşlar günümüzü, anımızı, zamanımızı değerlendirelim. Yiyebiliyorken yiyelim, gezebiliyorken gezelim, görebiliyorken görelim. Yaşlandığım hiçbir şeyin kıymeti kalmıyor.
Hier dürfen keine Blätter, dann keine Blätter in dieses Wasser.
Şimdi benim en sevdiğime geldik arkadaşlar. Buna bineceğiz ama bunu da size video çekemeyeceğim. Kamera, telefon yasak burada. Benim burada en çok keyif aldığım, en çok sevdiğim şey bu. Birazdan Bari Paşa'yla buna bineceğiz. Uçacaksın, uçacaksın, havalara uçacaksın. Uçacağız arkadaşlar bugün. Arkadaşlar gezerken burada Old English Bulldog erkek gördük, 2 yaşında. Onu da çekmek istedim size.
Aber Mama will aber nicht.
Arkadaşlar burada da Amerikan Stafford Terrier gördük. Bayağı da sosyalmiş. Arkadaşlar da tanıştık bu arada. Arkadaşlar çaydanlıktı, fincandı derken şimdi de kek yemeye geldik. Bizimkiler kek yiyorlar. Ben de böyle video çekmekle yetiniyorum. Burada güzel olan şey her şey arkadaşlar. Her şeyi bir şeylere benzetmeye çalışmışlar yani. Bahri Paşa. Bahri Paşa'nın maşallahı var arkadaşlar. Az önce gördüğümüz gibi uçağa da beraber bindik. Hatta arkalardaydık biz. Hiçbir şeyden kesinlikle korkma falan yok. Ve burada arkadaşlar zaten güvenlik önlemlerini almadığı sürece hani sizin gördüğünüz o bindiklerimize biz binmeden önce kontrolden geçiyoruz. O kontrolden geçemezse, yani yaşı, boyu ve kalıbı tutmasa oraya zaten bindirmiyorlar. O yüzden hiçbir şekilde korkulacak bir şey yok. Arkadaşlar çamaşır sepetine bineriz de ayakkabıya binemeyiz mi diyoruz. Ayakkabıya biniyoruz ve kokudan mı artık döndüğümüzden mi midemiz bulanıyor. Arkadaşlar bu kadar enerji sarf ettik. Birazcık da enerji takviye etmemiz lazım. Şöyle gariban soframızı koyduk. Ivır zıvırlarımızı. Birazcık enerji kazanalım. Tekrar devam edeceğiz. Yolculuğumuzun birazını arkadaşlar Ağaç Köprü'den geçerek devam edeceğiz. Köprüden geçip benim bir diğer sonraki en sevdiğime gidiyoruz şimdi arkadaşlar. Burayı heyecanla bekleyin. Şu an bakın Bahri Paşa Köprü'de. Şimdi şu güzelliği uzaktan bir alayım arkadaşlar size. Aynı bu masallarda anlatılan. Bakın şimdi arkadaşlar gelene bakın. Birazdan biz de onun içinde olacağız. Yakından da çekeceğim. Masallarda anlatılan peri köşkleri gibi değil mi arkadaşlar burası? Şimdi bunun turunu atalım. Ondan sonra devam edeceğiz. Bakın arkadaşlar ilerlere, görünüme. Burası böyle yeşillik. Burada oturup piknik de yapabiliyorsunuz. Hani gün içinde yorgunluğu atmak için. Kafeteryalar da var. Bu Badewanne diye geçiyor ismi arkadaşlar. Bildiğiniz küvetin içinde kayıyorsunuz.
Bu videomuz biraz ıslak bir şekilde olacak arkadaşlar. Bakın şimdi. Suya düştüğümüz zaman içerisine de su geliyor. O yüzden burası açık alanda, güneşin altında. Şimdi orada telefonla size video çekemeyeceğim için burada özellikle kendim binmeden önce sizlere gösteriyorum. Şimdi farklı bir açıdan da sizlere çektim arkadaşlar. Arkadaşlar bunu tekrar tekrar geçtim ki bu bayağı izlemesi de keyifli oluyor. Sizler de bunu iyice görün yani, izleyin diye. Bu arada şimdi çocukları öne gönderdim mahsus. Biraz sıcaktan serinlesinler diye. Diyeceksiniz neden? Şimdi göreceksiniz arkadaşlar, bakın. Biraz çekileyim kamerama gelmesin. Wow. <laughs> Arkadaşlar hazır küvette ıslanmışken şimdi çılgın tekere binmeye geldik. Bakın buradan biraz sonra tekerle geçeceğiz. Gönül isterdi ki yukarıda da video çekeyim ama sudan aşırı ıslandığımız için telefonu da mahvedecektik. O yüzden zaten yasaktı da. Şimdi sıraya gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar o evlerin içinde cansız insanlar var demiştim. Bakın bekleme sıralarında da böyle eski şeyleri ve bu şekilde heykelleri görüyoruz. Eski kıyafetler var, eski halılar, eski masalar. Bekleme sırasında böyle yerlerden kademe kademe geçe geçe gidiyoruz arkadaşlar. Beklediğimiz yerde sıkılmayalım diye. Burada yine bir güzel örnek daha. İnsanlar gerçek gibi duruyor değil mi arkadaşlar? Bakın biraz sonra o tekere biz de binip çılgın tekerde çılgınlık yapacağız.
Antik eşyalar sanki sıfır gibi arkadaşlar. O kadar güzel bakımlı, o kadar güzel saklanmışlar ki. Nereden geldiğini unutma ki gittiğin yerde kaybolmayasın diye Almanların da bir sözü var arkadaşlar böyle. Onu gayet iyi bir şekilde anlatıyorlar yeni yetişen nesillere. Hep o gördüğünüz yerlerin içi böyle arkadaşlar. Bekleme yeri olarak kullanılıyor. Yani bineceğiniz beşik ya da aletlere binmeden önce içlerinde böyle süslemişler. Arkadaşlar burası düz alan olduğu için böyle ilerideki virajlarda bunlar döne döne gidiyor. İçindeyken de size bunu çekmeye çalışacağım. Bakın. Şelalenin altından falan geçiyor. <laughs> Islanıyor biraz. Ve yine bir diğer evin içi arkadaşlar. Burada bayağı aletler var da biz tabii çok eski olduğu için bunların çoğunun isimlerini bilemiyorum. O yüzden de sizlere bunu aktaramayacağım. Eskinin fırınları, çamaşır makineleri, bulaşık makineleri falan herhalde bu. Valla ilginç şeyler çok arkadaşlar da ben bunların hiçbirinin ismini bilmiyorum. Çünkü benim zamanımda yoktu bunlar. Çek kopmaz 5 metre don lastiği 1 milyon. Arkadaşlar bir süre eskilere gittikten sonra tekrardan şimdiki zamana dönüyoruz. Bakın yıkadıkları çamaşırları da oralara asmışlar. Güzel bir espri olmuş. Şimdi çılgın tekere biniyoruz. Islanmak istemeyenler bu şekilde üstüne yağmurluk da alabiliyorlar ama biz ıslanmak istiyoruz. Ve bizim tekerimiz boşalıyor arkadaşlar. Vaa! Oh! Arkadaşlar suyun altından geçtik.
Biraz ıslandıktan sonra topa tuttular bizi arkadaşlar. Namlular bize çevrildi. Hemen ellerimizi kaldırıp pes ediyoruz. Bu turun da sonuna gelirken arkadaşlar bakın ne gördük. O boxer'ın orada ne işi var? Bir süre ufaklarda eğlendikten sonra arkadaşlar şimdi buranın en çok sevdiklerimden bir diğeri de bu. Şimdi buna bineceğiz. Arkadaşlar Bahri Paşa şu an onun içinde. Benim küçük kız almadıkları için biz onunla burada bekliyoruz. Bizim tayfa oradalar şu an. Bakın onlar gelsin bir turda tekrar ben bineceğim arkadaşlar. Roket, roket. Ve arkadaşlar ondan sonraki sevdiğim de bu. Buranın en meşhurlarından bir tanesi. Özellikle böyle hani tahtadan yapmışlar ki birazcık korku versin insanlara diye. Aslında gerçekten sağlam bir şey. Yıllardır da burada hiçbir şekilde bir kaza şeyi falan yok. Bunun ismi de Mamut diye geçiyor. Buranın en uzunlarından bir tanesi. Şimdi ona binmeye gidiyoruz. Ben binerken bunlarda video çekemediğim için size şimdi binmeden önce bir tur sürümünü göstermek istiyorum. Tur başlıyor arkadaşlar. Bakın şimdi yavaş yavaş zirveye ulaşacak. Zirveden uçuşa geçecek.
Böyle izledikçe daha çok heyecan basıyor beni arkadaşlar.
Wirklich alle Kinder sitzen da?
Arkadaşlar, bu güzel günün de yavaş yavaş sonuna geliyoruz. 10 dakika sonra burası kapanacak. O yüzden artık içeceklerimizi alıp çıkışa doğru geçeceğiz. Umarım videoyu izlerken sıkılmadan bizler gibi sizler de eğlenmişsinizdir. Çoğu şeye video çekemedim arkadaşlar. Çünkü aniden gelişti binmemiz falan. Çoğu şeye de binemedik zaten. Çünkü bir günde binilecek gibi değil. Aşırı fazlasıyla binilecek yerler, eğlenceli yerler var. Sizler de sıkmadan, fazla videoyu da uzatmadan en güzel zamanda bırakmak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizlere en güvenilir Allah'a emanet ediyorum. Hoşçakalın diyorum dostlar. Bay bay.